Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Yepyeni bir videoyla da beraberiz. Ee, arkadaşlar ee, şimdi Minecraft'ta başlayacağız. Hemen şöyle bir yeni dünya yaratalım. Zorlayıcı ne oluyor? Hayatta kalma moduyla aynı. Zorda kilitli ve tekrar dirilme. Biz hayatta kalma oynayalım. Aa, yeni dünya olarak yaptık. Neyse, sıkıntı yok. Bildirim geliyor ya. Şöyle yapalım. Bildirimi kapatalım. Ne oluyor ya? Ha, tamam. Arkadaşlar biraz kasma var. Oyunun ilk başında oluyor ama oynadıkça geçiyor. O yüzden kusura bakmayın. Şuraya yapalım mı evimizi? Tamam, burayı temizleyip buraya yapalım. Şunu kıralım. Evin bahçeyi falan buraya. Ee, sürekli bildirim geliyor. Şöyle tamam. O zaten burada dökülür kendiliğinden. Şöyle ee, yapalım. Şöyle odunlarımızı yapalım bir şöyle. Bir tane bundan. Şöyle şunu alalım. Yeter herhalde. Şöyle şuradan. Şöyle. Şöyle. Balta mı yapıyorduk? Balta. Bir de kazma yapalım. Şöyle bir de kazma yapalım. Kazma da lazım. Evet. Bu dökülür kendiliğinden. Biz şunu kıralım. Bir dakika. Bu. Tamam, şu ikisini de kıralım yeter. Şöyle kıralım. Birazdan da taş aramaya çıkarız diyecektim. Taş orada varmış. Tamam. Şöyle yapalım. Sonuna kadar bir yaparsak dökülür zaten. Tamam. O da döküldü. Allah. Ben niye geçemiyorum buraya? Ha, varmış. Evet. Evet. Bunu da yaptık. Gidelim. Şuradan taş kıralım. Aa, kömür. Kömür alalım. Kömür önemli. Neyse, buradaki kömürü taş kazmayla alayım.
Şöyle bir şöyle. Şunu da alalım. Aha, demir de çıktı. Çok güzel be. Bura bildiğin şenlikmiş. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. on tane çok güzel. Şunu da alalım. Şöyle tamamdır. Çok güzel. Şimdi şuradaki şeylerimiz döküldü mü? Kasma var. Şey olmuyor. Şunu şöyle bir kıralım biz de. Şöyle. Kıralım, tamam. Onlar kendiliğinden düşer. Şöyle şunu da ayırırsak. Yine ben de biraz temizleyeyim. Hızlıca. Bir tane miymiş o? Dört tane var sandım orada. Biraz dedim, çoğunu kırdım ama. Bunları da kıralım. Kırmışken. Bunu kıramıyoruz. Aa, kırdım. Tamam. Bura bayağı şey oldu. Şimdi şuradan buna şöyle hep beş şeyi alalım. kırk tane. Şimdi zaten küçük bir şey yapacağız. Hatta ağaç ev mi yapsak? Durun ya. Üç. Şöyle yanlışlıkla şöyle yapacağız. Şu alttan şunları kıracağız. Şöyle. Buraya çok güzel bir şey yapalım. Şöyle. Şuradan. Bundan sonra indirsek mi? Bundan sonra indirelim. Ee, evet arkadaşlar. Şunu şöyle kıralım. Şöyle kıralım. Şunu şöyle kıralım. Onları gidip alalım. Şöyle tamam. Ee, yukarıdan nasıl bir şey yapsak? Şöyle, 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 şöyle. Allah.
Bu niye orada kaldı? Kazmayla daha mı hızlı kırar? Hayır da neyse kıralım. Şöyle yapalım. Şöyle. Nasıl yapıyorduk ya? Tamam, şöyle fazlalarını bir kıralım. Baltamız kırılmadan biz onları kıralım. Şöyle bakalım. Şöyle yapalım. Şurada eşit olsun. Şöyle şurayı şöyle. Aynen, çok güzel oldu be. Şöyle de şöyle kapatalım. Buraya chestleri koyacağız. Şöyle gidelim, chest yapalım. Oo, kaç tane yapabiliyorsak yapalım. Bir tane olmuş. Bir tane şeyimiz daha olsaydı neyse yaparız. Hatta şunu kıralım ya. Orada durmasın. Evet. Aldık. Aa, orada bir tane daha varmış. O zaman geri koyalım. Tamam, bir tane daha chest yapalım. Şöyle. Evet. Böyle bir güzel arkadaşlar. Şimdi bunun ortasına şöyle bir, iki koyduk. Evet, açılıyor. Çok güzel. Ee, şimdi arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Ee, yerimizi falan belirledik. Bir dahaki bölüm tarla yaparız. Ee, geliştiririz burayı böyle. Neyse ben çıkış yapayım. Ee, bir dahaki e, Minecraft bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.